Şu anda beni çok heyecanlandıran kusursuz bir CD villanın bahçesindeyim. Bahçeşehir Asmalı Sokaklar sitesinin en iyi konumunda yer alan villanın güzelliğine bakar mısınız? Bahçeşehir'in 100 villadan oluşan butik sitesi Asmalı Sokaklar'daki villamızın iç alan kullanımı net 170 metrekare. Yemyeşil bahçe alanı 200 metrekare. Burada limon, zeytin, mandalina, çam ağaçları ve kuş cıvıltıları içinde keyifle zaman geçirebilirsiniz. Bu muhteşem villanın yeni sahibi olmak için beni arayın.